Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş ve ailesinin yaşadığı Ankara'nın en lüks semtindeki üç katlı dört yüz elli metrekarelik villanın tüm giderlerini Diyanet Vakfı'nın ödediği anlaşıldı. Yani eğer doğruysa büyük bir utanç yani. Yani Diyanet Başkanı böyle olursa daha diğerleri nasıl olur? Bu nasıl bir lanetli bir dönemdir ya? Bu nasıl lanetli bir dönem ya? Ya siz böyle yaparsanız, Diyanet Başkanı böyle yaparsa başkaları daha ne yapar? Eğer bu haber doğruysa, doğru değilse açıklasın Diyanet Başkanı, bu yalandır, iftiradır desin. Üç katlı dört yüz elli metrekare, artık her katı mı dört yüz elli metre bilmiyorum. Her katı yüz ellidir de acaba üç kat dört yüz elli mi? Bilmiyorum. Yani bir triplex midir, nedir bu? Yani bu kadar lüks bir Diyanet Başkanı bu kadar lüks yaşar mı? Senin örneğin Peygamberimiz değil mi? Peygamberimizin hayatı ortada, hasırın üzerinde yattığı kalktığı ortada. Hadi bugün hasır üzerinde yatan yok. O yüzden biz de normal bir hayat yaşayalım. Ama bu nedir? Bu kadar lüks ve bütün masraf, sen zaten maaş alıyorsun. Bütün masrafı Diyanet Vakfı neden karşılıyor? Ben şu vakıftan bir kuruş aldıysam Allah belamı versin. Vakfı kuran benim. Bir kuruş almadım. Siz nasıl burada çay içiyorsanız benim de içtiğim çay, başka bir şey yok. Şimdi bu vakıflar böyle milletin cebini doldurmak için veya lüks yaşamalarını sağlamak için değil. Diyanet Vakfı bir vakıf. Diyanet Başkanı'nın lüks yaşamasını sağlamak için kurulmadı yani. Böyle bir villada oturanın hayatının ne kadar lüks olduğunu tahmin etmek zor değil. Böyle böyle insanları dinden imandan soğutuyorlar. Diyanet Başkanı desin ki bu yalan, ben memnun olurum. Ben düşmanı değilim. Yıpratılmasını da istemem. Ee, bu gibi makamları yıpratmak isteyenlerin ne gibi insanlar olduklarını da iyi biliyorum.
Yalansa açıklanmasını canı gönülden isterim. Ama doğruysa da Diyanet Başkanı'nı tevbeye davet ederim. Ve o lüks villadan da ayrılmaya davet ederim. Sen evin yok muydu daha evvel? Git evinde otur. Git evinde otur. Herkes de desin ki bak hoca bak mütevazi bir hayat yaşıyor. Bak demek ki bu laflarda ya yalan ya da doğru olsa bile bak hatasını anladı bıraktı desinler. İnsanları dinden imandan soğutmayın kardeşim. Bir taraftan İslam düşmanları insanları İslam'dan soğutmaya çalışıyor. Çeşit çeşit oyunlar hazırlıyorlar. Bir taraftan sizin bu lüks hastalığınız insanları İslam'dan soğutuyor. Sürekli mantık şu yani. Efendim işte o makamın gereği öyle gerekiyor. İşte devletin gücünü göstermek, işte o makamın değerli olmasını sağlamak, makama insanların saygı duymasını sağlamak için böyle gerekir falan. Bu hangi din ben bilmiyorum bu. Bu hangi din bu? Benim bildiğim İslam böyle söylemiyor. Siz hangi dindensiniz ya? Ya İslam'ı bilmiyorsunuz ya siz başka bir dininiz var. Hangisi acaba? Benim peygamberim hayatı bu değildi. Peygamberim sizin gibi düşünmüyordu. Lüks bir villa yaptırmalıyım kendime, saray yaptırmalıyım. Gelen elçileri orada karşılamalıyım falan filan. Böyle düşünmüyordu. Devletin gücünü göstermemiz lazım falan filan. Böyle düşünmüyordu. Mütevazi yaşayarak insanlara örnek oluyordu. Gelen elçiler de hayran olup gidiyorlardı. Gelen elçiler ya da diğer devlet başkanları sizin gücünüzü bilmiyor mu? Çocuk mudurlar? Ha sen böyle lüks bir saray gösterince onlara o bu devlet çok güçlüymüş diyecekler. Öyle mi zannediyorsun? Bunlar çocuk mu? Bunlar devlet başkanı. Senin nüfusunu da biliyor. Kişi başına düşen milli gelirini de biliyor. Dünyada otuz beş bin, kırk bin, elli bin, altmış bin dolar kişi başı düşen milli gelir Avrupa devletlerinde otuz beş binden aşağı olan pek yok. altmış beş bine kadar da çıkıyor. Türkiye'deki kişi başına düşen milli gelir sekiz bin, dokuz bin dolar arası. Şimdi gelen devlet başkanları senin bu rezil durumunu bilmiyor mu? Senin sarayına bakınca o bunlar çok güçlüymüş mü diyecek.
Yoksa içinden belki de küfür edecek. Millet perişan, bunlar saraylarda yaşıyor diyecek. Gelen devletin başkanları bilmiyorlar mı senin ülkendeki işsizlik oranını? Genç nüfusta işsizlik yüzde yirmi beş otuz civarında. Gelen devlet başkanları bilmiyorlar mı senin üniversitelerin dünyada hiçbir kıymeti yok. Hiçbir kaliteli üniversiten bile yok. İlk beş yüze giren bir tane üniversite var Türkiye'de. O da sonradan düştü mü bilmiyorum. Bir ara öyleydi. Yani gelen devlet başkanları dağdan gelmiş adamlar mıdır? Senin sarayına bakıp da ona göre mi karar verecekler? Diyanet İşleri Başkanı'nın villasına bakıp da bindiği trilyonluk eski parayla, şimdiki parayla belki yani bir ara gündeme gelmişti. Böyle yirmi otuz milyonluk mu neydi? Böyle çok pahalı bir araçtı, hatırlayamadım şimdi. Yanlış olmasın, çok pahalı bir araçtı. Sonra da onu e, tasarruf tedbirleri kapsamında güya devlete teslim ettiler. Öyle bir haber çıktı, ne kadar doğru onu da bilmiyorum. Güya devlet tasarruf tedbirleri alacakmış. Diyanet Başkanı da örnek olmak için bu arabayı teslim etmiş. O araba alındı alındı. O para devletten çıktı çıktı. Çıktı. Sen o parayı vermeyecektin. O arabayı almayacaktın. O arabanın parası devlet hazinesinden çıktı. Şimdi sen onu tekrar devlete teslim etsen, devlet de onu satlığa çıkarsa normal bir araba fiyatına gider zaten. Öyle değil mi? Hep esnafsınız. yirmi milyona aldığın arabayı iki sene sonra sattın mı ancak beş milyona satarsın yani. O para gitti. Sen istediğin kadar artık teslim et. Tepedekiler böyle yapınca aşağıdakiler de öyle yapıyor. Bir bakıyorsun camiler de aşırı lüks yapılmaya başlanıyor. Yani bakanın makam odası ya da bakanlık o kadar lüks olunca buradaki valinin odası da acayip lüks oluyor. Milli Eğitim Bakanı'nın makam odası lüks olunca buradaki okul müdürünün odası da acayip lüks oluyor. Herkes yukarıyı örnek alıyor. Ama millet perişan.
Devleti güçlü göstereceklermiş. Osmanlı'nın son zamanında yapılan bir saray var. Hangisiydi o otuz ton altın harcamışlar yapılırken? Son dönemde yapılan lüks saray, Dolmabahçe. otuz ton altın harcanmış. Çırağan Sarayı değildi değil mi? Bir yanlışlık olmasın. Her neyse, hangisi ise. Yani güya Osmanlı'yı güçlü göstermek için. Ne oldu peki sonuç? Bu mantık mantık mıymış yani? Bu doğru muymuş? Hani otuz ton altın harcayınca millet o Osmanlı çok güçlüymüş dedi mi? Bak gene Osmanlı yıkıldı. Peygamberimizi örnek alsın, Diyanet Başkanı'na yakışan budur. Karunları örnek almasınlar. Benim onlara söyleyeceğim budur. Bu şekilde eğer bu haber doğru değilse Diyanet Başkanlığı açıklama yapsın, ben sevinirim. Bu yalan iftiradır desin. Vallahi sevinirim. Ben düşmanı değilim. Ama bu haber çıkalı kaç gün oldu ve çıtları çıkmıyor. Kendi eşinin de kaç defa hacca gittiği ve hacda da en lüks otelde kaldığı, Diyanet'in imkanlarını, en güzel imkanlarını ona verildiği de ortaya çıktı geçenlerde. Beş defa mı hacca gitmiş ve kuraya girmeden. Bu nasıl Diyanet Başkanlığı'dır? Bu nasıl bir adaletsizliktir? Sen yani karını hadi bir defa gönderdin. Hadi bir defa. Bu ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü, beşincisi nedir? Bedava umreler, bedava haclar. Kimin parası bu? Velhasıl e, bu şekilde bir şey kabul edilemez. Diyanet İşleri Başkanlığı buna cevap vermeli. Diyanet İşleri Başkanı da bunlar doğruysa bu hatadan dönmeli. Yoksa İslam'a daha çok zarar verirler bu kafayla giderlerse. Benim onlara tavsiyem şudur. Ben lüks eşyadan rahatsız oluyorum. Ben eski eşyalarımla oturuyorum. Kimi otuz yıllık, kimi elli yıllık.
Annemden kalan eşyalar. Ben şu kadar çocuktum, beş altı yaşlarındaydım, o eşyalar elimizde vardı. elli elli beş yıllık eşyalar var. Ben onlarla gayet mutluyum. Çünkü o zaman peygamberime benzemiş oluyorum. Ben peygamberime benzeyince mutlu oluyorum. Diyanet İşleri Başkanı kime benzeyince mutlu oluyor acaba? Bu şeyhler, tek o değil. Bu şeyhler, bu cemaat hocaları, gayet lüks hayat yaşayanlar. Bunlar acaba kime benzeyince mutlu oluyorlar? Görüldüğü kadarıyla Karunlara benzeyince mutlu oluyorlar. Müslüman dediğin peygamberine benzeyince mutlu olur. At koşunca mutlu olur, bülbül ötünce mutlu olur. Müslüman dediğin de peygamberine benzediği miktarca mutlu olur. Bunlar Karunlara benzedikçe mutlu olmaya başlamışlar. Yazıklar olsun. O lüks arabalarda, lüks evlerde otururken insan demez mi ya şu memleketin hali ortada. Araba girmeyen sokaklarda yaşıyor insanlar. Araç giremiyor, araç. Araç giremiyor. Her taraf fare yuvası. Şehir demeye bin şahit lazım. Türkiye'yi gecekondu devleti yaptınız. Şehirleşme diye bir şey yok. Rezalet bir durum var. Ne evler eve benziyor, ne sokaklar sokağa, ne caddeler caddeye. Rezil bir durum var. Ve hiç umurlarında değil, onların tek düşündüğü rahat yaşamak, lüks yaşamak. Hani hizmet için gelmiştiniz? Halka da müstahak. Halk da ne diyor? Çalıyorlar ama çalışıyorlar da. E tamam, böyle diyen topluma her şeye müstahak o zaman. Çalışacak ama çalmayacak. Çalıyor ama çalışıyor. Bu hangi din? Bu İslam değil. Yeni yeni dinler oluşmuş. Bu hangi dindir ya? Çalıyorsa çalmasına göz yumacağız yani. Ben böyle bir İslam bilmiyorum.